Tus çalışma aylar süren, bazen yıllar süren bir gelişim süreci olduğu için bu dönemde pek çok haber alıyoruz. Sosyal bir etkileşim içerisindeyiz sonuçta. Bu sırada yaşadığımız hadiselere verdiğimiz yanıtlar da çok önemlidir. Aslında hadiselere yanıt vermekle tepki vermek aynı şey değil. Sizin yanıt vermeniz gerekiyor. Tepki vermeyeceksiniz. Tepki vermek içgüdüseldir, tepki vermek reaksiyonerdir, dürtüseldir. Yani mesela ders çalışıyorsunuz, gayet her şey yolunda, kontenjanlarla ilgili gözünüze bir haber düşüyor. Veya işte sağlıkta şiddete dair bir haber görüyorsunuz. Bunu gördüğünüz anda kendinizi kaybetmek, ben niye ders çalışıyorum ki demek, kitapları bir kenara atmak, kendini dışarıya vurmak falan. Yani bunlar dürtüsel hareketlerdir. Bu, bu bir tepkidir ve bunun sonu sizi çalışmadan uzaklaştırır. Oysa yanıt vermekle tepki vermek aynı şey değildir. Yanıt vermek şudur. Aa, kontenjanlar mı açıklanmış? Bir bakalım neler olmuş. Benim bu durumda ne yapmam gerekiyor? Ya bu haberin bir aslı var mı? E, aslı var, kontenjan düşmüş. E tamam, bu herkesi etkiliyor. Benim de şu anda yapabileceğim şey herkesi etkileyen böyle bir değişime karşı adaptasyon geliştirmektir. Ders çalışmaya devam etmek, eskisinden daha iyi çalışmak, şansımı arttırmaya çalışmaktır demek yanıt vermektir. O yüzden tepki vermeyin, yanıt verin.